Merhaba arkadaşlar. Bugün şeftali aşısı yapacağız. Daha önce bir arkadaşımız buralara aşı yapmış. Ama maalesef tutmamış. Şimdi biz tekrar yapacağız. Biraz da geç kaldık. Hava kararmadan başlayacağız. Abi devam edelim. Şimdi aşıya başlıyoruz. Bu kalın dalı inşallah bir yarma aşı yapacağız.
Şunu keselim de yorulmasın.
Evet, kestik, düzlüyoruz arkadaşlar. Şimdi testerenin kestiği yerler yanıyor. Daha önceki aşımızda anlatmıştık. Şimdi oraları bıçakla düzelteceğiz, kabuğun birleştiği yerleri.
Şöyle gel abi.
Evet, yarıyoruz şu an.
Bir tane yapayım şuraya da.
Şimdi bıçağı çıkaracağız arkadaşlar. Genişlettik. Evet.
Şöyle.
Gözlerimiz burada. Kalemlerimiz daha doğrusu arkadaşlar.
Keselim. Bir de şunu abi. Aynı mı?
O farklı ikisi.
İkisi farklı mı?
Birbirinden on beş gün önce sonra veriyor.
Şu aynı mı?
Aynı elindekiler.
Erkenci şeftali açıyoruz arkadaşlar.
O zaman
Olmaz.
o zaman şunu yapalım abi ya.
Evet, gözleri de kestik.
Şöyle keselim.
Şimdi dik bir şekilde kesip aşağı doğru çekiyoruz arkadaşlar. Daha önce kayısı aşılamıştık. Oradaki videomuzda da var. Kanalımızdan bakabilirsiniz. Ayrıca Abdurrahman Arıcı kardeşimin kendi kanalı var. Orada da değişik aşılar yaptı. Onları da izleyebilirsiniz oradan. Evet, kalemimiz neredeyse hazır. Arkadaşlar kalemimiz hazır. Bir tanesi. Diğerini hazırlıyor arkadaşımız. Görüyorsunuz. Şu kenarlardan düz bir şekilde aşağı iniyor. Evet arkadaşlar, şimdi ışığı açtım, biraz değişti görüntü. E, testerenin keserken yaktığı yerleri hafifçe düzeltiyoruz arkadaşlar. Aşının birleşeceği yeri. Bu önemli. Bunu yaparsak tutma oranı daha çok yükselecektir. Evet, bu taraf kabuğun kalemin birleştiği yer.
Çünkü testere keserken yakıyor arkadaşlar kabuğu. Bakın orada beyaz tabaka çıktı. Şimdi kalemimizi yerleştiriyoruz arkadaşlar.
Geçen sene Ferdi'den yedik. Ferdi de taşınca.
Burada önemli olan arkadaşlar kabuğun birbirine değmesi. Bakın kenardan. Gayet net gözüktü buradan. Şimdi öbür tarafı da yerleştiriyoruz. Çok zor şartlarda yapıyoruz arkadaşlar. Akşam ezanı da bitti. Gündüz de hava çok sıcak. Yani sıcakta yapınca kadar kuruma olasılığı da artıyor. Ortacıda, Muğla Ortacı'da havalar bayağı ısındı arkadaşlar. Şu an akşam serinliği bu aşının tutma olasılığını arttıracak şimdi. Evet, şimdi bu taraf. Bakın burası da kabuk birleşti. Arkadaşlar iki tane de sadece kabuğu yapacak arkadaşımız. Kabuk aşısı yan taraflara. Onlar da şimdi yardı.
Abi silah erken gelişiyor.
Bakın buradan. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, kabuğu kaldırıp oradan koyacak.
Ah işte sulanmamış da tam.
Tabi ağaç da tam sulanmamış. Kabuk biraz zor kalkacak gibi.
O yüzden yarma garanti oluyor.
Tabi yarma aşı daha garanti arkadaşlar. Evet, biraz kalktı kabuğumuz. Arkadaşlar şimdi bunu da evet gayet güzel oturdu.
Şey, öbürünü ne yaptık? Elimizde bir tane daha vardı.
Ben de var. Elimde var. Gayet güzel kabuk aşınız.
Ver onu da.
Yan taraftan yarmadan yaptık. Arkadaşlar pamuklarımızı koyuyoruz. Bu pamuk ne işe yarıyordu abi? Geçen
Bu nemli tutuyor. Nem.
bir de araya toprak girmiyor galiba.
Yani şu şeyler yani salgı yapıyor ya ağacın öz suyu.
Evet.
Bu burada nemi tutuyor.
Pamuk da önemli arkadaşlar. Pamuk koyduk. Evet şu an. Şimdi çamur aşamasına geçeceğiz arkadaşlar.
Şeye
Arkadaşlar şimdi bu kabuğu yardık. Onun için buraya bir
ya bak bu bandın görevi şunu aşağıya bastırıyor ya.
kabuğu aşağı bastırıyor.
Sıkıştırıyor.
Elektrik bandı sarıyoruz şu an.
Yoksa şey lazım. Kurdele gibi şey bu da yok.
Tamam.
Bu çürümüş ya.
Evet, oradan bir daha çevirdik arkadaşlar. Bantla, elektrik bandıyla.
Kabuk birbirine iyice tut- tutsun diye arkadaşlar. Yarma yaptığımızda sıkıntı yok. Zaten tutuyor ama kabuğu yaptığımızda tutması için elektrik bandı koyduk. Arkadaşlar şimdi çamuru seriyoruz. Bakın bütün yan taraftaki yarıklar. Üst taraf. Buradaki amaç tamamen hava ile irtibatı kesmek arkadaşlar. Evet. Çamur önemli. Pamuk da işte şimdi bakın oraya arayı çamur girmesin diye koyduk onu. Bir de nemli tutsun diye. Bakın gayet güzel oldu çamurumuz. Arkadaşlar çamurdan sonra streç filmle sarıyoruz. Şimdi bunu sarmazsak yağmur yağdığında bu çamur tabi akıp gidecektir. Hem de yalıtımı sağlıyor arkadaşlar. Hava yalıtımı garantilemiş olduk. Arkadaşlar şimdi streç filmle gayet güzel bir şekilde her tarafına sardık. Aşımız neredeyse bitti. Sadece yukarılara çamur koyuyoruz. Çamur da burada güneşte su kaybı olmasın diye uçlara çamur koyduk. Evet. Şu an aşımız bitti arkadaşlar. Tekrar ekstra buna e, naylon yapmayacağız. Daha öncekinde benim tavuklarım vardı. Onlar zarar verdi diye ekstra naylon yapıp kapatmıştık. Bu streç film bunu koruyacaktır. Tavuk çıkma şeyi de yok burada. Evet, aşımız bitti arkadaşlar. Ee, bir sonraki başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olup destek olabilirsiniz. Abdurrahman Arıcı kanalında abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.